Hanımlar, beyler, değerli izleyenler, Orta Sehpa'ya hoş geldiniz. Sülocuğum, kurmuşum orta sehpayı.
Evet abi bugün sendeydik.
Benim orta sehpam oldu bugün. Benim tabii her zamanki gibi sevdiğim kardeşlerim geldiği zaman konuk almak istiyoruz ya hemen.
Aynen, aynen.
Çok sevdiğim bir kardeşim geldi. Spin bizlerle beraber olacak.
Orta sehpa. Orta sehpa.
Biraz kendisinden rap yapar, bir şeyler yazar. O şarkıyı da ona armağan ederiz. O beat'i ona armağan ederiz, bugünkü beat'i diye düşünüyorum.
Olur, aynen güzel olur.
Ne dersin?
Tatlı olur abi. Ben de beğeniyorum yani. Güzel rap yapıyor.
Bayağı iyi. Ta- bilmeyenler bakabilir.
Tatlı bir çalışma çıkarabiliriz.
O zaman çağıralım.
Çağıralım.
Hadi bakalım. Spo, hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi. Ne haber? Nasılsın?
İyi dostum. Sen ne yapıyorsun?
İyidir.
Geldim.
Nasılsınız? Hoş bulduk.
Eyvallah. Sen nasılsın?
İyi, siz sormalı.
Spin de diyebiliyoruz. Spo da diyebiliyoruz sanki, değil mi?
Ya aslında spin diye biliyorduk.
Ben Speedy diye başladı.
Sonra Sipo olarak tabii ya şeyde start döneminde daha Speedy diye başladı.
En başta. Speedy diye başladı.
Ee, yöresel evrimleri de oldu söylenilen şive aksan dolayısıyla aksandan.
Ergenlik bitince rahatsız et. Anladım.
Sonra Sipo olarak devam ettik.
<laughs>
Şu anda Sipo.
Ben şöyle çok affedersiniz muhabbeti anlayamadım ne konuştuğunuzu. Kafamda yemin ediyorum şarkı yaptık biz şu an.
Allah Allah.
Sen okudun falan. Bak B P M ve ton olarak da böyle kafamda bir şeyler canlandı. Sana da yakışanı düşündüm o yapacağımız şeyin.
O zaman başlayalım.
Hani
Bugün mesela nasıl hissediyorsun kendini kardeşim?
Bugün valla hava da güzel. Bugün de biraz böyle keyfimiz de yerinde gibi ama ben düşündüğümüz şeyler her zamanki gibi devam ediyor.
Evet.
Neşeli ve bu ağırlıklı bir şey diyebiliriz aslına bakarsan.
Neşeli, duygu ağırlıklı, melodikli bir şeyler.
Yani zıt
Nasıl bir metronom geldi aklına az önce? Hemen gir valla. Senin melodide ses de var aklında sanki.
kroki oluşturulmuş böyle anlık çok böyle Detroit Become the Human diye bir oyun var. Onu oynuyorum ben böyle ara ara. Onu oynarken böyle robotlar
Nasıl bir oyun?
yüz yirmi iki dedim B P M'e.
aslında böyle androidler dünyayı kurtarıyor. Yazılımlarında bir boşluk yaratılıyor. Bu boşluk androidlere duygu yüklüyor. Yani Süleyman da kafada mesela direkt orada böyle bir hemen yazılımı oluşturuyor, gideceğini yerleri falan böyle sırayla seçiyor.
Kafasında.
O da az önce öyle bir kroki oluşturdu.
Evet.
Evet. O zaman başlayalım. Sen metronom oluşturdun sanki.
Başlayalım inceden. Metronom oluşturdum tabii, duymak da lazım.
Bir şeyler yaptın. Ha.
Ha.
C, Ö, Ç, Ö.
Belki içinde bir süslemeye gidebilir mesela.
Evet, çalarız.
Akorun içinde melodi hafiften.
Gitarlarla verebiliriz belki.
Aa. Evet, bunu buradan çalsak nasıl olur peki?
Güzel olur.
Bana bir tık daha iyi tınladı sanki.
Bana da.
Buna bir equalizer attım.
Nasıl ritimler düşündüğünü anladım ben senin. Çık, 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 çık.
Bir equalizer ve reverb koyacağım buna.
A B yapmamız güzel oldu. O ruhu da değiştirecek bizim.
Evet.
Orta sehpa tüm hızıyla devam ediyor. <laughs>
Ben bir snare attım şuraya.
Sen ne tarz şarkılar dinliyorsun kanka mesela yaşantında?
Valla yoğunlukla böyle Pusha T dinliyorum. Onun dışında şimdi çok mainstream oldu gerçi, onu çok hani eskisi kadar dinlemiyorum.
Hmm.
Benny Junior ilk çıktığı zamanlarda dinlerdim baya. Endüstriyel oldu mu çok dinlemiyorum. Çünkü zaten böyle e, karşıma çıkıyor benim yani. Benim bir şeyi meşakkatli olarak bulmam bana daha haz veriyor.
Haz veriyor.
Çünkü biz de genelde o kaderi yaşadığımız için aynı kaderi e, aynı sistem üzerinde devam ettiriyorum yani.
Birilerini keşfetmek. Evet. Pa-
E, King Lil G var mesela, yine Latin Amerikalı bir sanatçı yani.
Abi.
Başka Summer Cem dinliyorum. Hani Türkçe niteliğinde devam edecek.
Yeni projelerin de var galiba bildiğim kadarıyla.
Yeni projelerim var evet.
Yayınlamayı bekleyen şarkılar var.
Uzun uzun bir süre sonra.
Hatta istersen albüm veya single mı yayınlayacaksın ona emin değilsin ama albüm vereceksin sen onu.
Yani albüm vereceğim. Direkt albüm vereceğim abi. doksan Primos.
Ben dinledim birkaç şarkı, nasip oldu.
Hı hı.
Gayet hoşuma gitti, çok hoşuma gitti. Albümde her lezzet var, her tat var.
Evet.
İnşallah da dinleyicisi bol olur.
Bu albümden sonra açıkçası ben de e, biraz daha konuyu müzikalleştirmeyi düşünüyorum. Bu da yine müzikal ama bu benim için yani benim nezdimde rap bir albüm. doksan Primos zaten hani direkt e, otuz beş sıfır doksan böyle sanat kolektifi. Bu çatı altında işte grafiticisi de mevcut. İşte efendime söyleyeyim grafik tasarımcısı, üç boyutlu üç D işler yapan insanlar da mevcut.
Müthiş.
Çamdibi'nin posta kodu bu. E, çatısı altında gidiyoruz.
Mü- müthiş.
Yani bu tabii ki bir şirket değil, bir şey değil. Hani herhangi bir bağımlılığı olan bir durum değil.
Gönül bağı, gönül gönül bağı olan Sülo bir şeyler dizdi.
Aynen.
Bir şeyler dizdim.
Evet, o sırada bir şeyler oldu orada.
Üretim oluşturdu o ara.
Aynen.
Gitarda, gitarda çok dolduracak bunu.
Şey olabilir belki, verse'lerde old school bir bass olabilir gitarla.
Aynen.
Nakarat belki biraz daha high basslar. Ben sana Omnisphere açayım abi bir tane, seversin.
Evet.
Evet. Okey.
Orta sehpa tüm hızıyla devam ediyor. Bence gitarı alalım.
Gitara mı geçelim?
Bas alalım.
Tamam.
Oradan süslemeye geçelim.
Hangisi?
Ha?
Ya! Kalk kaldım karanlıklar ortasında.
Bilmiyorum ki.
Re- Reggae de, reggae de yapabilirdik bu arada.
Ya!
Yapalım bir tane de reggae çekelim.
<laughs> Baksana.
Bence olur.
<laughs>
Ya!
Bir tane de reggae çekelim.
La keyfiniz rap bu benim psikolojim, beynim insan. Ne yapsın insan?
Evet.
Menfaati var tüm hayallerime el Fatiha. Müzik tabirim Bronx facia.
<laughs>
Sokak taciri ruhum galiba. Yeah. La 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 la.
La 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 la.
Ya ben o beat'e geri dönemeyeceğim şimdi ama, anladın mı? <laughs>
Lim li lam li lim lam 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 lim li la li lim, öyle bir şeyler yapmaya çalışayım.
Abi iki, ikili, ikili baştan vereyim.
Bak yine.
Bunu beğendim. Şimdi
Bir şey daha deneyeyim.
böyle solomsu bir şey deneyebiliriz belki. Ne diyorsun öyle bir şeye?
Aa, öyle olabilir. Biri.
Şimdilik elimizde bunlar.
Aa, böyle bir ses mi bu?
Heh. Evet. Bir nefes aldırarak çalsana bence.
Dur bakayım.
Ah, sonda. Biraz drumlara bakalım mı?
Çok güzel ya.
Evet. Ses güzel.
Bas yapalım.
Bas yapalım olur. Mesela snare'lar biraz daha salık da gidebiliriz.
Hadi bakalım. Oo, la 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 la.
Şöyle vereyim.
Vereyim.
Yüzleri. Evet, ne yapalım? Yani mesela drum, drumlar benim şu an çok içime sinmedi.
Orta sehpa tüyesiyle devam ediyor.
Zaten biraz taslak ilerlemiştik. İsterseniz onlara bakabiliriz.
O, biraz trafik gelir aslında şarkıya.
Ya aslında şarkının bir... Evet.
Biraz trafik gelir.
Şarkının şeyi belli. Şeyi yer de belli.
Morlar bir yerde, verse'ler bir yerde falan filan.
Aynen. Nasıl anlatayım sana? Biraz daha böyle trapimsi bir afrom olsa mesela. Daha salık bir afrom olsa.
Hmm.
Bu da mesela senin tarzınmış gibi, anladın mı? Senin mesela komplekstir.
Evet.
Onun böyle altyapılarına benziyor. Başaramamanın.
Benziyor değil mi? İyi bir trafik istiyor.
Evet.
Evet. Şimdi biraz aslında şu an
Şöyle yapalım. Sen dramları içine sinecek şekilde bir onlara bir dal.
düzenleyeyim.
Reggae değişik yakaladı bizi ya.
Evet. O da biraz şeyimi düşürdü, anladın mı?
Değil mi?
Bu proje olan enerjimi bir tık düşürdü yani. Çok sardı çünkü o. Ç, ç, ç.
A, A, E, A, Orta sehpa. Orta orta.
Böyle bir şey çevirelim değil mi sanki?
Orta sehpa.
Bir tık daha dirilimsi gibi sanki böyle.
Abisi. Ne de ne de çaresi. Ne kan abisi. Bana fenlerle fenleresi. Ey. Abisi. Bize bu kafalar çiçek tanesi. Moruk olmaz kesen bir tane
Yeah.
Çık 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 çık.
Gidiyor ya bence baya.
Evet evet şu an daha iyi benim de şey oldu içimesinde.
Bakalım Sülo bizim için dramlarda neler yapmış. Daha sonra bunu biraz daha süsleyip biraz daha belki yapacağımız bir iki bir şey varsa yapalım.
Evet.
Altyapımızın taslağı bitmiş olsun.
Bu bir taslak zaten sonuçta.
Evet.
Sipo'da bir şeyler yazdıktan, kayıt, demo bir şey verdikten sonra iyice taşlar yerine oturur.
Evet.
Bir de mesela şu an mesela bir sekiz yüz sekiz falan hissediyorum. Buna bir sekiz yüz sekizler lazım gibi geliyor. Bir dinleyelim şimdilik.
Bakalım.
Şeyler dizdim ben buna az önce. Ee, perküsyonlar altta ve onları duyacaksınız şimdi. Çıkı çık çıkı çıkı çık çık çıkı çıkı çık.
Yes. Evet Sülo'cum.
Abi dramlar dizdik.
Dramlar dizdin. Çok güzel dramlar dizmişsin. Biraz daha olay trapleşmiş.
Hı. Hmm. Gibi yani.
Bende böyle bir taslak oluştu gibi aslına bakarsanız biraz daha böyle.
Vallahi.
Bir tık daha oturdu gibi yani.
Melodi çıktı, akorlar çıktı ortaya.
Şu an sanki daha iyi oturacak gibi hissettim.
Orta sehpa hissediyor.
Şuraya bak, şuraya bir slide yapabilirim belki. Değil mi?
Ha. Ha, aynen.
Aynen. Hatta bak bunları da slide yapmak lazım. Bir analog lab geldi sanki. Vaktidir yani.
Vakti analog lab. Orta sehpa analog lab açıyor. He.
Ama gün yerden yukarıda zamanla uçuyor şekerlem dumanda, ne garip orantı yorgunum bu yaşta vebali olansa benden uzakta. Çok içip de dört dön kuzonlu boş bir cadde sersem suratlar, palavralar ve de yalanlar, larvalarla sallananlar. Bu da manzaramda her gülüşsen yarın olmayacaksa derdimiz var sahte dostlar.
Keyfiniz rahat, bu benim psikolojim, beynim intihar, ne yapsın insan? Menfaati var tüm hayallerine el Fatiha, müzik tabirim bu yol.
Çok iyi.
A sokak taciri ruhum galiba. Hep dert hep yek mert günü kurtar. Şu mutluluk olayı da bizi bulmaz be der. Hep sorunum var şu kodumun adaleti oyununda hep harcar ser gibi insanları. Başarmak şart ama lisan yarım, bu kimin hakları kimin ambarı. Kaybettik haka verin hesapları kergmadı gibi olabilir.
Güzel, çok tatlı. Ay. Güzel de tatlı bir melodimiz daha olmuş oldu.
Ben böyle bir şeyler de karalıyorum o sırada böyle yani.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok
Evet evet iyi olur.
Renk
iyi.
Bunu nakaratlık gibi düşündüm ben abi.
getirebilmek için.
O synth böyle alttan böyle vokali besleyecek bir ses.
Evet, ben de öyle aynen. Evet.
Evet ya bu. Biraz retro bir şey katmadı bu böyle.
Evet. İlla ki bir yere gider diye düşünüyorum. Bu da tatlı oldu birazcık da. Yeah. Aa, ça, aa.
Bak şurada vereceğim bunu.
Hanımlar beyler, bir bölümün daha sonuna geldik. Beat'in bitmiş hali sizlerle olacak ama öncesinden değerli arkadaşım Spin'den bir freestyle alıyoruz. Hadi bakalım.
E orta sehpa freestyle.
Hadi bakalım.
Orta sehpa. Tüm günler geçtikçe gözlerim kapalıya kendimi fetva verilip bir yerde buldum bu tekrarını başa saramadım her an geri döndüm ve de dedim önümdeki çakmak gibi geri bakıp atsak gözlerimi kapatsam ruhum olmaz ki yarına ahvalini kaybettiğim her dakikanın her fiyatını sormadım hep yakalı tüm sokağımı gezdim mi dörtte yakamı ye yeah. Gece saat dörtte kafamı kaldırdım rap mi iş mi hangisi teknik sadece pişti gökyüzü düştü geçeri düştü sonra gerçek bizle çelişti ya orta sehpa ya
Ee, a, a, orta sehpa. Burada orta sehpa buluştuk abi, orta sehpa.
ha <laughs>
Onlara orta sehpa olsun, size bir de orta sehpa.
Ah.
Ve de orta sehpa durmaz yandan orta.
Kutu Production.
Ay. Orta sehpa sizlerle beraberdi. Spin bizlerle beraberdi.
Ah.
Beat'in bitmiş hali sizlerle.